Hepinize merhaba MonsTerPlayer izleyicileri. Bugün sizinle beraber Mid'de Zed nasıl oynanır? Mid'de rakibinizi Zed'le nasıl ezersiniz? Takımınızı 1v9 nasıl taşırsınız? Bugün bunu göstereceğim arkadaşlar. Yanımda kimse yok, tek girdim. Karşım Gold Plat arası gene bir elodayım. Karşımızda Irelia var. Yenilmezi var. Ignite girmiş. Ya bu arkadaşa karşı sakin oynamamız lazım arkadaşlar. Şu an takas kazandık mı? Yani eşit canlıyız. Oo tamam. Kanka ama benim potum var ya. Yani dediğim gibi. Şöyle bir base atalım acilen. Ne al ilk item kararma çıkıyoruz arkadaşlar. Kısaca bu ilkten bahsedeceğim mi? Önce biz bir şu ilk itemlerimizden ufak ufak alalım. Şimdi ürünlere şu şekil girdim. Elektrik ver kan tadı, göz yuvar koleksiyonu, mükemmel avcı, yücelik, kızart. Buradan da 10 saldırı gücü ve seviyeye bağlı can girdim. Şimdi bu build'imiz kararma, yoğumu, kararma, yoğumu, tahsildar neydi? Aksiyon akımı. Şu an stackleri varken saldırmayacağız arkadaşlar. Stack şeyi bitsin, saldırırız. Şöyle sakin sakin takılalım. Adam 6 milyon, çok güzel. Minyon kaçırmamış. Biz 2 milyon kaçırdık. Problem mi çok fazla değil. Şimdi bu adama karşı dediğim gibi sakin oynamamız lazım. Şöyle ufak Q'la dürtebilirsek çok güzel olur arkadaşlar. Bu adamı dürtebildiğimiz kadar dürtmemiz lazım. Çok fazla şey yapamayız. 3 level'dan sonra bayağı iyi dürtebiliriz. Zaten Zed'in kombosunun hasarını biliyorsunuz arkadaşlar. Yok kanka, ben yemem onları ya. Zed'e şöyle Zed'e oyuna ilk başladığımda bu şey yerinden bahsetmiyorum arkadaşlar. Oyunu öğretme yerinden bahsetmiyorum. Zaten orada yok. İlk maçım Zed'leydi bu oyuna başladığımda. Yani o yüzden Zed'i çok severim. Yani çok severim. Güzel de oynadığımı düşünüyorum açıkçası.
Bazen yani önceden güzel değil de şöyle önceden çok oynardım. Şimdi artık top lane main olduğum için arkadaşlar nasıl diyeyim, fazla oynamıyorum. Oynayamıyorum Zed'i. Çünkü top lane main'im. Bu o mesela misclick. Bu yüzden dolayı top lane'de de Zed alamayacağıma göre Zed'i ya arada sırada oynuyorum. Ama eskisi kadar öyle fazla oynamıyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız kanala video attığımda anında haberdar olabilirsiniz. Şimdi potumuz yok. Adam gelecek. Şurayı hızlısından bir pushlayabilirsek tamam. Evet, çıkalım. Dakika daha 3.40, kuleye zaten hasar vuramayacağız. Şimdi durumlar ne bakayım? 4'e 3, biz 2-0'ız. Çok güzel. Biz çok güçlüyüz. Şunu alsak, şunu alsak. Şöyle pink ward alamıyoruz. Neyse tamam. Şimdi normalde skinli bir hesap bulacaktım arkadaşlar. Gold plat arasında bir elo'da. Ya bu hesabı benim normal kendi hesabımda ban var. Yani birkaç gün daha giremeyeceğim. O yüzden bu hesaba girdim. İsme baksanıza be. Z Kralı 90. Hesabın ismi Z Kralı mesela. Bunu bu arada bu hesap benim değil. Direkt kardeşimin, onu en başından söyleyeyim şimdi. Bu adam niye kayıp? AFK mı lan? Oğlum bu kadar hızlı AFK kalmayın be. Bizim de emeğimize yazık oluyor yani. Bu adam AFK galiba. AFK ise bota gidelim. Veya top lane'e gidelim. Top lane'e. Ama yetişemeyeceğiz şu an. Burayı bir tık daha pushlayalım. Adam AFK. Benim işime gelir. Şimdi şöyle şöyle minyon kaçırmamaya dikkat edelim. Şuraya bir tane totem. Malphite'e geliyorum bu arada. Şunu da patlatsak. Şuraya bir totem. Riven geliyorum geliyorum, o salağa geliyorum. Ama kanka sen lane'e push yani. Kanka bari lane'i it. Tamam, ben lane'ime giderim. Çok bir şey olmadı. Şu sesi bir tık daha açsak. Heh.
Güzel. Shaco'yu kestik. Abi şimdi Irelia AFK ya. Neyse başlık çıktı da. Şöyle şimdi videonun buraları çok nasıl diyeyim, çok sıkıcı geçecek. Buraları keser miyim, biçer miyim, bir şeyler yaparım da. Şimdi çok fazla bir aksiyon olmayacak yani midde adam çünkü AFK. Hadi bot lane'e gidelim, geliyorum. Geliyorum, ping'i attık. Koşalım. Şimdi Ezreal'ı direkt tekleyebiliriz. Ignite'ımız var. 40-50 CS'siz. Çok güzel. Abi hadi fight. Tamam, buraya ultiye gerek yok gibi mi geliyor? Evet, buraya ultiye hiç gerek yok. Oo. Oo kanka, siz harbi problemlisiniz. Abi yani şurada iki tane Q'yu kaçırdım ya, sıkıntıydı. Harbi burayı kötü oynadık da yapacak bir şey yok. <laughs> Şimdi abi gidelim midimize. Mid'de lane'i pushlayalım. Bot lane harbi problemli. Mesela Ghost Şifa'la girmiş adam. Problemli yani. Abi Ranked maçında neden Ghost Şifa giriyor ki? Oyuna yeni mi başladın acaba? Ama oyuna yeni başlasa şey yapamaz. Ha, bilmiyorum, problemli bir durum. Bir rap AFK. Belli oldu zaten kanka, adam midde yok yani, midde yok kaç dakikadır. Şimdi şurayı bir pushlayalım. Roam'a gideriz. Top lane'i zaten şu an kesmişler. Bot lane'e de gidemeyiz. Mid'den kule açalım. Açabilirsek tabii. Kurtçuk almışız, çok güzel. Şurayı sakin ve hızlı bir şekilde pushlayalım şöyle arkadaşlar. Şuradan bir iki tane barikatı aldık çok rahat bir şekilde. Zorlarsak 3 1 2 şey daha gelirse kanka maalesef yani. Ben şuraya bir pink ward atsam. Heh. Şu an güçlüyüz. Shaco da gördüğünüz gibi yani bizden korktu bir tık. O adam temizledi o totemi. Biraz daha erken görseydik keşke ya. Şöyle. Bu arada geldiğinde keserim Shaco'yu. Tamam kanka.
Abi şimdi şunun klonu vardı. Şu klonu da patlatsak şöyle. Lan öldüm. Oğlum. Ben neden yani agresiflik yapıyorum ki? Ya boşu boşuna ölecektim. <laughs> Lan. Şimdi arkadaşlar bu arada ayakkabı olarak Ionia'yı tercih ediyorum. Ionia ayakkabısı güzel. Şöyle direkt hiç umurumda olmayan bir durum. Riven ölmüş. Bu arada Malphite AP gidiyor. Tamam. Şimdi 3-1-1'iz. Skorumuz güzel. Yeteri kadar hasarımız da var. Kararmayla ayakkabımız bitti. Şu an gittiğimiz yerde kill çıkarmama oranımız çok düşük. Ignite'ımız ve ultimiz olduğunda %100 kill çıkarırız. 83 milyon dakika 10. Çok güzel. Şunu aldık. Yok kanka. O ben neden W'ye bastım tekrar? WQ'ye yapacaktım, yapamadım. Ya yaptım, şöyle W'ye basmayacaktım normalde. Tamam kanka. Şöyle bedavadan redimizi aldık arkadaşlar. Yani Shaco neden böyle bir şey dendi hiçbir şey diyemeyeceğim. Yani biliyorsunuz şu an karşımızdaki AFK bizi tutamazlar. 9 seviyeyiz. Yani 6 seviye, 7 seviye, 7 seviye, 7 seviye. Karşıdakileri de görüyoruz. Bizi şu an kolay kolay tutamazlar 2-3 kişi gelmeden. Şöyle şöyle şuraları sakin sakin. O minyon kaçtı mesela. Şuradan bir tane daha barikat alalım. Yani şimdi buraya kim gelebilir mesela? Shaco gelirse bir daha keserim gibi mi geliyor? Ultim var. Abi der demez mesela adam buraya gelmiş. Karanlığın kılıcıyım. Güzel çarsın Zed. Bu salağın zaten ultisi yok. Yani bunu çok şey biliyoruz. Arkadaşlar. O adam bu arada gelecek buraya. Ya devam edeceğim ya. Keserim ben bu şeyi, Shaco'yu. Zaten botta.
Tamam, çok güzel. 550 altın artı 175 altın. Şimdi 2200 paramız var arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi direkt hiç düşünmeden yoğunumuzu bir çıkalım. Bot lane'imize gidelim. Şöyle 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 alsak. Şöyle devam. Şu taraftan gelsek diyeceğim de bunlar kaçacak gibi. Top lane'e gidemeyiz, Malphite var. Malphite fazla tank. Ama bütün şeyi, map'i dolaşacağız gibi duruyor. Master geliyor. Master support ne oğlum? Siz neden oyun başı kavga ettiniz ki ya? O mesela ben buradan gelemem. Gelemem. Skill tutturamadık. O da güzel. Ve yani şu an yapabileceğimizin çok sınırlı olması bir tık kötü. Bu arada adamlar burayı görüyor. Adamları korkuttuk. Tamam, yeterli. Rengar. Helal Rengar. Öyle gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Güzel. Şimdi koridorumuzu şöyle, oh, minyon da kaçırmazsak çok güzel olur. Çok güzel. Bir tane minyon kaçırmadık. Dakika 13, kaç minyon? 118 minyon. Çok güzel. Şöyle bir. Bizim bu arada jungle oynuyor ha. Harbi oynuyor yani. Abi mesela yani. Mana kalmadı ki. Mana demişim, enerji kalmadı. Enerji olsa keserim de işte. Enerji yok. Neyse tamam. Mid kuleyi zaten her türlü alacağız. Şimdi. Yoğun mu bitmedi? Yo, bitti bitti. Evet, şunu satarız. Şöyle alırız. Ya da dur ya. Uzak görüş almayacağım. Şaka var çünkü. Görüşleri de temizlememiz lazım. Abi bot lane'de neler oluyor? Oo, tamam. Top lane zaten feeder. Abi sadece jungle'la ben oynuyorum. Kanka geliyorum.
Çok güzel. Bedavadan 2'de 2. Şuraya bir totemimizi koyalım. Şaka moko gelir. Zaten öldürdük de bir daha gelmemesi için. 6 2 kill double kill çıkardık. Çok iyi. O mesela. Şimdi üstümüzde blue var. Çok işimize yarayacak. Kanka Master salsan burayı. Master. Sal kanka. Şimdi şöyle bir tık ufaktan birkaç sak çok güzel oynadık bu arada. Kill de çıkardık. Aa, mesela Shaco paso devam etmiş. Güzel güzel. Ben ne diyordum lan? Bu tahsiller ha. Shaco'nun buraya kadar geleceğini düşünmüyordum ya. Problem mi değil zaten yeterince güçlüyüm. Şimdi zaten bir tane daha dişlik ama çıktık. Gördüğünüz gibi zırh deşmemiz 28. Çok güzel. Abi bari kesin lan şu salağı. Oo, öldü, tek yiyecek. Oo, tek yememesi bile marifet. Abi bunlar ne biçim oyuncular ya. Geliyorum. Ben buradan 2 kill çıkartabilirim. Harbi de diyorum 2 kill çıkartabilirim. Ne bir kitleyelim de şunu. Kanka ama böyle bir dalış yok. Oo, çok kötü oynadık burayı ya. Burayı kötü oynadık. Harbi kötü oynadık. Oo, o Q'ları <laughs> QE'yi görmediniz arkadaşlar.
Abi biz niye harbi o kadar kötü oynadık burayı? Bu arada arkadaşlar bugün 2 veya 3 tane video atacağım sizin için. Erken kalktım, saat zaten şu an 3:18. 3:18 geçiyor. Yani bugün 2 veya 3 video garanti gelecek. Bundan sonra bir tane ya Terratec ya Minecraft Survival atarım. Bugünün ilk videosu bu. Bu arada bu niye 707? Mesela takımı yani bu maçı kazanırsak çok güzel olacak. Takımı takım değil de. Ya takım harbi feeder, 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 feeder. Yani geliyorum. Oo. Şöyle bir şey bassam. Abi Shaco çok fazla vuruyor. Shaco çok fazla vuruyor. Ben bu kadar fazla vurmasını beklemiyordum adamın. Adam bizi kesti harbi. Biz adamı keseriz diyorduk. Kesemedik adamı. Problemli bir durum. Oo, bu maç lose olmasın abi bak lütfen. Neyse mute'luyorum hepsini ya. Hiç uğraşamam. Abi yani Rengar oyun... Oo, Rengar da 4-4 olmuş. Skoru bir düzgün ben kalmışım. Şunu satsam 1000 gold. Şundan alalım da dursun bir kenarda. Ama Malphite'i şu an kesemem. Malphite'i kesemeyeceğiz zaten. Late game'de de adam full AP yapıyor. Tek yiyeceğiz yani kısacası Malphite'dan. O yüzden Ezreal'ı, Shaco'yu çıkartırsak 5 kişiyiz. Belki bir ihtimalle bir şeyler yapabiliriz. Kanka yani bu sefer seni kaçırmam. Bu sefer seni kaçırmam. Oo, mesela bak 2'de Q'ya basacağım ama W'ye basıyorum abi, ne oluyor bana? 140 CS çok güzel. Evet yani Ezreal falan da yetişmiş. Shaco yok şu an. Şu kuleyi aldık. Ye bedava 700 gold. Malphite TP'si boşa gitti. Çok güzel.
Şunu da bir alsak çok güzel olacak. Q'ya enerji yetmedi mesela. Şimdi bizim tahsiller bitti. Tahsilleri bir alalım. Sonra gecenin kıyısı lazım olabilir buraya. CC'leri çok fazla. Buraya gecenin kıyısı da iyi gidebilir. Çünkü CC'leri harbiden fazla. Malphite CC, Alistar CC. Bunun da korkutu var. İşte problemli bir durum. Riven de buradan iktirmeye çalışıyor. Çok güzel. Ve ejder alalım. İşimize yarar. Top lane'den bir kule verdik ama kulelerde öndeyiz. Şuraları bir tık tarasak çok güzel. Aferin oğlum size. O adamın mesela kill çalması şey bu kadar fazla mıydı ya? Bir de ignite atsaydın dostum kafasına. Oo. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ya görüyorsunuz adamları AFK bıraktırıp FF attırdık. Kendinize iyi bakın. Cici bakın. Bugünlük benden bu kadar. Ben kaçar.